Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime başlarken Amasra ilçemizde yaşanan vahim maden faciasında hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Yaralıların bir an önce iyileşmesini temenni ediyorum. Sayın Enerji Bakanı'nı dinledik. Konuşması bizi çok üzdü. Hem öz hem şekil açısından. Grup Başkan Vekilimiz felakete dair görüşlerimizi, sebep-sonuç ilişkilerini, sorumlulukları en iyi şekilde ima eden bir konuşma yaparak görüşlerimizi dile getirmiştir. Değerli arkadaşlar, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin yedi yüz bir sayılı kararı temelinde teşkil edilmiş olan Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü UNIFIL'e katkı sağlamakta olan silahlı kuvvetlerimizin görev süresinin bir yıl daha uzatılmasını İYİ Parti olarak destekliyoruz. Lübnan bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana silahlı, ağır iç ihtilaflar, çatışmalar yaşamıştır. UNIFIL kendi yetki ve kapasitelerini aşan bu tür çatışmaları engelleyememiştir. Ancak yine de varlığı nispi bir kontrol, bir fren vazifesi görmektedir. Deniz komşumuz sayılabilecek olan Lübnan, tarihsel açıdan da büyük bir yakınlık içinde bulunduğumuz, toplumsal hafızamızda önemli yer tutan ve soydaşlarımızı barındıran bir ülkedir. Böylesine yakın bir coğrafyada ve uluslararası meşruiyet zemininde barış ve istikrar çabalarına katkıda bulunmamız geleneksel dış politikamıza uygun ve Türkiye'ye yakışan bir tutumdur. Son dönemde bölgede önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Lübnan ile İsrail arasındaki deniz sınırının çizilmesi konusunda uzun bir süredir sorun yaşanıyordu. Mesele gayet çetrefil hale gelmişti.
Kısa süre önce her iki ülkenin de tartışmalı bölgede gaz ve petrol aramasına izin verecek, imkan verecek bir çözümde uzlaştıkları resmi makamlar tarafından açıklanmıştır. Tarihi olarak nitelendirilebilecek anlaşmanın birkaç hafta içinde imzalanması beklenmektedir. Dünya Bankası'na göre Lübnan bin sekiz yüz elliden beri yer kürenin gördüğü en ağır ekonomik krizlerden birini yaşamaktadır. İsrail'le yapılacak anlaşma sayesinde Lübnan'ın enerji gelirlerinin artması ve ekonomisinin biraz olsun toparlanması mümkündür. Lübnan'da ekonomik ve siyasi istikrarın bir an önce temin edilmesi bölgemize de olumlu katkı sağlayacaktır. İsrail ile sorunun çözülmesinin ardından Lübnan'da Güney Kıbrıs ile çizilen deniz sınırının gözden geçirilmesi de gündeme gelecektir. Bu süreçte Türkiye, Doğu Akdeniz'de yıllardan beri izlenen amatör ve şaşkın politikalardan vazgeçerek aktif ve vizyon sahibi bir bakış geliştirebilirse, ciddi politika kurgulayabilirse bazı avantajlar elde edebilir. İktidarın Doğu Akdeniz'deki egemen haklarımızın hukuki güvence altına alınmasında ve hidrokarbon kaynaklarına ilişkin arama ve sondaj çalışmalarının başlatılmasında çok geciktiğini daha önce de çeşitli vesilelerle dile getirdik. Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığımızın sınırlarına ilişkin pozisyonumuz, Rum kesimiyle Mısır arasında varılan anlaşmadan ancak bir yıl sonra iki bin dört yılında Birleşmiş Milletler Örgütü'ne bildirilmiş ve kayda geçirilmiştir. Kıta sahanlığımızın batı sınırları belirsiz bırakılmıştır. Keza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile kıta sahanlığı sınırlandırma anlaşması için iki bin on bire kadar beklemiş olmamız yanlıştır. Bölgede iki binlerin başından beri doğal gaz rezervleri işletilmektedir, çalışmalar yapılmaktadır. İlk büyük gaz rezervi ise iki bin dokuzda keşfedilmiştir. Ama iktidar Yunan adalarının Türkiye'nin kıta sahanlığını engelleyecek bir etki oluşturamayacağını Birleşmiş Milletler'e bildirmek için Kasım iki bin on dokuzu beklemiştir. Bu, iktidarın öngörüden ve sağduyudan yoksun uluslararası ilişkiler anlayışının bir ifadesidir.
Gelinen noktada iktidar Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerimizi aşındırmış, ulusal çıkarlarımız üzerinde bir takım risk ve tehditler oluşturmuştur. Libya anlaşmaları bunu tek başına telafi edemez. Artık bugün Lübnan ile İsrail arasında varılan anlaşma ve yaşanabilecek gelişmeler çok yakından takip edilmelidir. Bu gelişmelere intibak edilebilmelidir. İki ülke arasında uzun yıllardır ihtilaflı durumdaki Kana ve Kariş doğalgaz sahalarına ilişkin anlaşmanın arkasındaki önemli bir neden, Ukrayna Savaşı ile birlikte Avrupa enerji gerçeklerinde ve politikalarında yaşanan değişimdir. İsrail ve Lübnan sahalarından gaz tedariki Avrupa'nın Rus gazına olan bağımlılıktan kurtulması için geliştirilen formüllerden birisidir. Avrupa'ya enerji arz, arzını risklerden arındırma yöntemlerinden biridir. Lübnan-İsrail mutabakatı için Batılı birçok aktör de devreye girmiştir. Avrupa gaz, Avrupa Rus gazına alternatif aramakta, Rusya'ya yaptırım uygularken münasip tedbirler de geliştirmektedir. Yaptırımları ve tedbirleri kalıplı bir strateji olarak belirleyen Avrupa cephesinde bunlar yaşanırken Putin, Rus gazının Avrupa'ya ulaştırılması için geçtiğimiz günlerde Türkiye üzerinden yeni bir tedarik planlaması yapılabileceğini gündeme getirmiştir. Bu plana göre Rusya, Türkiye'ye gaz ihracat kapasitesini arttıracak ve böylece Türkiye Avrupa'ya gaz tedariki için bir merkez haline gelecektir. Bu önerinin ciddi riskler taşıdığı ve önerinin bu riskler bilinerek, yani kasten gündeme getirildiği muhakkaktır. Türkiye'nin enerji hub'ı olmasını elbette isteriz. Ancak Rus teklifiyle ilgili iki çok zor mesele öne çıkmaktadır. Birincisi, çok kısa vadede Türkiye'nin hub olması için Rus gazı yeterli değildir. Kuzey akımın toplam Potansiyeli yüz on milyar metreküptür. Mevcut altyapıyla bu miktar gazın hatta kuzey akım hatlarından sadece birisinden geçen elli beş milyar metreküpün Türkiye'ye taşınıp Türkiye'den Avrupa Birliği ülkelerine nakledilmesi kısa vadede mümkün değildir. Bu işin teknik açıdan imkansızlığıdır. Bunun finansmanı meselesine girmiyorum bile. İkincisi, teklif birçok yönüyle La Fontaine'in tilki ile karga hikayesine benzemektedir. Türkiye'ye benim doğal gazımı Avrupa'ya sat teklifi hiçbir şekilde gerçekçi değildir. Tıpkı Avrupa Birliği'ne Rus gazını Türkiye üzerinden al demenin gerçekçi olmadığı gibi. Türkiye'nin gerçekçi olmayan böyle tekliflere soyunması da fevkalade yanlıştır. Yani karşımızda gerçeğe uyum sağlama sorunu vardır. AK Parti iktidarları döneminde uluslararası ilişkilerimizde muhakeme hep gerçeklerden kopuk olduğu için iktidarın böyle gerçek dışı bir teklife hevesle yaklaşması aslında şaşırtıcı değildir. Rusya Türkiye'ye bu imkanı tanıdığını iddia ederek Türkiye'yi kendi tarafına daha da yakınlaştırmak istemektedir. Ukrayna güzergahını da tamamen devreden çıkarmayı tasarlamaktadır. En önemlisi Türkiye'nin geleneksel ilişkilerinde ihtilaf ve kırılmalar yaratmak istemektedir. Hesabı budur. Putin'in kendi çıkarlarına uygun bu hamleyi yapması gayet normaldir. Anormal olan Türkiye'de iktidarın bu hamleye gösterdiği abartılı ilgidir. Putin şöyle düşünüyor: Türkiye'de iktidar bu teklifi benimseyecek, Avrupa buna öncelikleri doğrultusunda itiraz edecek ve böylece Türkiye ve Avrupa arasında ilave bir sorun yaşanacak. Bu sorunun transatlantik yansımaları da olacak. Rusya-Türkiye cephesi ve Batı cephesi karşı karşıya gelecek.
Türkiye uzun yıllardan beri gaz hub'ı haline gelmek istiyor. Ancak yanlış temeller üzerinden doğru hedeflere ulaşmak mümkün değildir. Türkiye'nin gerçekten bir doğal gaz hub'ı haline gelebilmesi için yeni boru hatları yapılması, mevcutların kompresör ilaveleriyle güçlendirilmesi ve bu hatlar üzerinden diğer ülkelere sevk edilen gazın hacminin arttırılması gerekmektedir. Ama bu altyapı koşullarının yerine getirilmesi yeterli değildir. Tek bir ülkeden gelen gazla hub olunmaz. Diğer ülkelerden gelen gazın artması, ayrıca başka kaynaklardan da gaz gelmesi gereklidir. İlaveten üzerinden satılan gazın fiyatlarında Türkiye'nin belirlemesi, Rusya'nın buna kendi doğal gazı için müsaade etmesi icap eder. Şunu da düşünmek gerekir. Rusya dünyaya sadece kendi gazını değil, Türkmenistan'ın gazını da pazarlıyor. Türkiye'nin bir enerji hub'ı haline gelmesi az önce saydığım koşullar birlikte yerine getirilirse söz konusu olabilir. Gaz için transit geçiş noktası olmak, gaz ticaret hub'ı olunduğu anlamına da gelmez. Biz Avusturya'daki Merkez Avrupa Gaz Hub'ı Baumgarten gibi fiziksel bir hub mı yoksa bir geçiş noktası mı olmak istiyoruz? Fiziksel hub seçeneği dışındaki teklifler Türkiye gibi bir potansiyele sahip bir ülke için hiçbir şekilde cazip değildir. Hele Rusya'nın son önerisi biraz önce söylediğim gibi La Fontaine'den masallardır. Tüm koşulların yerine geleceğini hayal etsek bile bunların en az on yıllık bir vadede tamamlanacağını da bilmemiz gerekir. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının hemen akabindeki bazı konuşmalarımda Rusya'ya uygulanan yaptırımların tarafımızdan, bazı bireyler tarafından delinmesinin sakıncalarına değinmiştim. Bugün bu hususu yeniden hatırlatmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Biraz önce genel kurulda maden faciası hakkında konuşan ama bir şey demeyen Sayın Enerji Bakanı ifade ettiğim tüm bu hususları biliyordur.
Buna rağmen iktidarın Putin'in son teklifiyle ilgili söylemini benimsemiş olması vatandaşı, milletimizi aldatmaya yöneliktir. Değerli arkadaşlar, Doğu Akdeniz ve enerji meseleleriyle birlikte Yunanistan ile aramızdaki gerginlikler de son dönemde hızlı bir artış göstermiştir. Yunanistan'ın kendine has çocukluk hastalıklarından mustarip olduğunu hepimiz biliyoruz. Keza Türkiye'nin Yunan iç siyasetinde merkezi bir konumu olduğu da malum. Yunanistan'ın siyasi varlığının bu iki ayrılmaz parçasının faaliyeti ve temposu yöneticilerinin mizacına ve siyasi konjonktüre göre azalıp yükselirdi. Buna bir de son on küsur yılda Türkiye'nin itibarının kuvvetli şekilde sarsılması ve iktidarın hataları sonucunda dünyada ve bölgesinde yalnızlaşması da eklendi. Yani iktidar Yunanistan'a koz verdi. Yunanistan'ın bugün bu kadar kabarmasında, küstah tutum izlemesinde, Akdeniz havzasında kendi kendimizi zorla yalnızlaştırmamız, A B D Kongresi'ndeki zafiyetimiz, dünyaya verdiğimiz savrulma görüntüsü de mutlaka etkili olmaktadır. Meselenin bir de iç siyaset yönü var. Türkiye'de hiçbir zaman dış politika, iç politikaya bugünkü gibi alet edilmemiştir. Biz de Yunanlar gibi seçimlere bir süre kala dış politikayla oyuncak gibi oynar hale geldik. İktidar bunu bir alışkanlık haline getirdi. Ulusal çıkarı alması gereken dış politikanın iç siyasette bir medet umulan meta haline getirilmesi, oyuncak haline getirilmesi üzüntü vericidir. Milli egemenlik vatandaşlar tarafından parlamentoya teslim edilen bir emanettir. İktidar bu emanetin bir uzantısı olarak geçici bir görevlendirmedir. Bu emanetin her türlü kötüye kullanımı hesap verilmesini gerektirir. Bu emanet kimseye babasından kalan bir miras değildir. Belki böyle bir iktidarın hayalini kuruyor olabilirsiniz ama o dönemler tarihin sayfalarına gömüleli çok olmuştur. Türk milleti size verdiği, Türk milletinin size verdiği oy, iradesini size kalıcı olarak devretme taahhüdü değildir. Önümüzdeki seçimde bu iradeyi bize emanet ettiğinde de alın bunu hesapsız bir şekilde kullanın demiş olmayacaktır.
Biz iktidara geldiğimizde hesap veremeyeceğimiz hiçbir politikaya, uygulamaya yeltenmeyeceğiz. Aşındırdığınız ulusal çıkarlarımızı ve tehdit altına soktuğunuz güvenliğimizi akıl, sağduyu ve geleneklerimizi canlandırarak yeniden tesis edeceğiz. Maalesef son on küsür yılda ülkemize totaliter, sultancı bir rejim giydirilmesiyle birlikte demokrasi ve insan hakları boyutlarında da ciddi gerileme yaşanmıştır. Oysa dış politikamızın en önemli güç unsurları arasında demokrasi, temel özgürlükler ve hukukun üstünlüğü de bulunmalıdır. Her bir vatandaşımızın fazlasıyla hak ettiği bu değerler aynı zamanda Türkiye'nin itibarıdır. Değerli arkadaşlar, bir önceki konuşmamda da değinmiştim. Bu konuşmamı da bitirirken İran'da zulme direnen genç, yaşlı, kadın, erkek İranlı kardeşlerimize içten selamlarımı gönderiyorum. Genel Kurulu